Merhaba Geziname izleyicileri. Şu anda Hollanda'dayız ve e, Huis Berg Castle, Ingang Castle e, ve Wandel Route Rond Het Castle bölgesindeyiz. Göreceğiniz üzere etraftaki yapılar çok güzel, sokaklar da çok güzel. Hadi gelin hep beraber gezelim o zaman.
Müzeler bence burada iki gün açık tek. Perşembe ve cumartesi günü. Baba öteki kapısından girecekmiş. Biz yanlış kapıdan girmeyi denemişiz.
Evet, biz genelde yanlış kapıyı seçiyoruz. Evet.
Burada da kafesi var. Her tarafta olduğu gibi kalenin çevresinde de devam ediyor. Sadece hafta sonları açıkmış. Yani Hollanda'da öyle müzeleri, kaleleri gezmek çok da kolay değil. Ee, siz de gelmeden önce mutlaka ne zaman açık olduğunu kontrol edin. Ama buranın doğasını ve ambiyansını hissetmek bile çok keyifli. Seyirde kalın. Bakın burası da planını gösteriyor. Ama tabii her şey Flemenkçe.